Bundan sonraki yaşamlarını hayat arkadaşı olarak birleştirecek olan Yıldırım ve Karagöz çiftinin bu mutlu günlerinde mutluluklarını hep birlikte paylaşmak ve nikah törenlerine şahitlik etmek üzere bir arada bulunuyoruz. Bir baskı ve tesir altında kalmadan kendi özgür iraden ile İbrahim Karagöz beyefendiyi eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Hiç düşünmeyecek misin? Sayın İbrahim Karagöz, hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan kendi özgür iraden ile Cansu Yıldırım hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musun?
Biraz düşüneyim. Evet.
Yenge
Beyefendi siz de kaleminizi.
eş ilan ediyor. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah mesut etsin. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet. Birlikte tutuyorsunuz cüzdanı siz de damat bey. Şöyle elini birine atar hele bir sizi samimi poz verin değil mi?
Mutluyum, güzel yani. Hayırlısı olsun. <laughs>
Valla bizim için de bir tesadüf oldu. Mutluyuz. Hem 4 yılda bir geliyor. Benim için daha güzel oldu. Hayırlısı.
29 Şubat 4 yılda bir geliyor. Bunu bilen uyanık damatlar da bekliyorduk bugün daha fazla gelmesini fakat bir tane çıktı.
Telefonu al, annem de gelsin bir tane. Gelsin.
Tek nikahımız oldu bugün. Genelde insanlar evlilik yıl dönümünü kutlamak için belirli günleri seçiyorlar.